Bu konuya. Dedi ki
Onur hocam ineklerin sesine bak sen ya, zırlıyorlar. Diyor ya inek sesi değil o diyor, eşek sesi ya. <laughs> Ben köyde büyümüşüm diyor ha.
Girişi buradan mı yapıyor, yapalım?
Yok abi, bendin yanından yapayım ya.
Kendi yanına mı? Şey,
Bent ileride, ta nerede bent?
ben şurada ya. Ama orada şey e, su sesinden konuşmak pek anlaşılmayabilir mi?
Bakalım abi duruma göre.
Tamam.
Üstadım şu taşın üstüne çıkacağım ben, bir fotoğrafımı çek yayınla.
Kesinlikle.
De ki böyle bir damat adayımız var.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Efendime söyleyeyim.
Kağızman dere yatağındayız. Kağızman'ın sulama suyunu çekmek üzere Onur Benli hocamızı Kağızman'a davet ettik. Değil mi Onur hocam?
Evet hocam. Düşmeden inebilirsek.
Evet. Ha, huzurunuzda Hüseyin Hoca. Namı diyar. Tamam mı? Rezzak Bey'in torunu. Efendim. Dağlar dağımdır benim.
Gam ortağımdır benim.
Gam ortağımdır benim. Fakat evde bir ortağım yok. Bana bir ortak lazım.
<laughs> Ay var olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ ol, var ol. Beyaz taş, kara taş duman içinde. Harun Baba kolay gelsin.
Sağ ol.
İşte bu su Kağızman'ın Şahindere Mahallesi'ni sulayan su.
Evet.
Ben de doğru yol alıyoruz.
Evet, zaten bu su Kağızman'a hayat veren bir sudur.
Evet.
E, dolayısıyla e, bunun tip suların aslında e, üretim yapmak istiyorsak çoğaltılması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve e, bu yetmediği için özellikle Araz ve e, Araz'dan benzer yöntemlerle su getirilmesi lazım. Benzer yöntem. Yani iki yüz yıl önce yapılan bu sistemi bugün biz yapamıyoruz. Araz Nehri'nden e, Alayın Düzü'ne
Alamıyoruz. E, altta kaldığı için, yani Kağızman'ın alt bölgesinde kaldığı için.
Yok, yok.
Bu üst bölgeden gelen su olduğu için biraz daha kolay bunun gelmesi.
Hayır, bu, bu da yüz metre aşağı yukarı rot şey e, kot farkı var.
Tabii bu e, doleyine geliyor.
Yani şey suyun itme kuvvetiyle çıkar.
Evet.
Yani aşağıda da olsa bu suyun itme kuvvetiyle yukarı çıkar.
Değil mi? Evet.
Evet. Yani eğimi yüzde üç, yüzde dört olduğu zaman arkadan gelen su öndekini ittiği için itme kuvvetiyle e, çıkıyor. Zaten e, burayla çarşı arasında yaklaşık bir buçuk iki kilometre mesafe var ve elli metreyi aşıyor yani.
Açıyor, evet. O şekilde akışı sağlıyor diyorsun.
Hı.
O nedenle benzer yöntem, benzer yöntemler gelmesi gerekiyor ve e, bunu neden çözemiyoruz onu, onu da anlamış değilim. Ve maliyeti de yok bu işin.
Alo!
El salla hocam, el salla.
Memleketin dört bir bucağında memleket hasreti çeken Kağızmanlı hemşehrilerimize Kağızman Bendi'nden selamlar olsun.
Sağ ol, var ol.
Herkesi buraya davet ediyorum.
Kağızman su bendine doğru ilerliyoruz. Ne dedin hocam?
Güzel bir ilkbahar günü Kağızman'ın su bendindeyiz. Hafif bir yağmur yağıyor ve Kağızman'ın gazetecisi, meşhur meşhur namlı gazetecisi Sait Küçük'le beraberiz. Bu kuşburnu çiçeklerini görünce dayanamadım. Bir benim fotoğrafımı çek dedim. O da sağ olsun kırmadı beni. Çok çok güzel olur inşallah.
Hem
Bütün Kağızmanlı hemşehrilerimizi Kağızman'a bekliyoruz.
hem fotoğraf çektik, hem video çektik, var olasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Hayırlı günler. Şimdi suyun fazlasını mı alıyor bu tarafa?
Fazlası tahliye hocam. Su bendine yaklaştık, az kaldı.
Efendim bendin yanında hemen bir taştan bir şaheser. Taş çinisi. Bütün taşlar sıkışmış bir arada toplanmış böyle rengarenk. Taş kuşağı, taş kuşağı. Ebem kuşağı var ya, onun gibi bir taş kuşağı. Neresine bakarsanız bakın, aynı evlere döşenen eski tarihlerde taştan çini gibi bir taş.
Kağızman Su Bendi. Efendim, Kağızman'ın bağ ve bahçelerini sulayan sulama suyunun bendi. Kağızman'ın hemen güneyinde bulunmaktadır. Aşağı yukarı üç üç buçuk kilometre çarşı merkezine uzaklıkta olup bu Kağızman'ın kuzeyinden çıkan kaynak sularıyla beslenerek gelip bu bentten dökülüyor. Bentte Kümbet Mahallesi'ne, Toprakkale Mahallesi'ne, Zuvar Mahallesi'ne ve Şahindere Mahallesi'ne gidecek şekilde sular burada bölünüyor. Bölünme yerleri zaten şuradan hemen gözüküyor. Suyun bölünme yerleri. Şahindere Mahallesi'ne giden suyun bölünme yeri. Ortadan akan da Zuvar Mahallesi'ne, Toprakkale Mahallesi'ne, derelere akan suları oluşturmaktadır. Suyun çok coşkulu bir zamanına da denk geldik.
Kağızmanlı bir arıcı. Efendim.
Sanırım hayvanlar girmesin diye güneş paneli kurmuş. Dokunan elektriğe kapılır. Hava kapalı olduğu için arılar uçmuyor. Bu da Onur Benli'nin kamera arkası. Arıcının eyvanı. Güzel olur seyranı. Bu güzel manzaranın ben de oldum hayranı. Efendim Karslı Dağ Aslanı bir konuşturalım. Şimdi Kağızman Su Bendi'ndeyiz. Sulama Su Bendi'ndeyiz. Efendim siz böyle sürekli dağı, taşı efendim gezen, e, resmettiren, e, videolar çektiren ve insanları spora heveslendiren, hele hele e, yürüyüş, yürüyüşe, e, yürüyüşler düzenleyen bir Kağızman sevdalısınız, spor sevdalısınız.
Bir dağcı. Evet. Evet.
Efendim sizin bir duygu düşüncelerini alalım, bu videomuza dahil edelim sizi.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Buyurun. Ben teşekkür ederim.
Sadık Miskini dostum, kardeşim. Doğa demek sağlık ve güzellik demek. Her zaman söylüyorum, spora devam, obezite ve tembelliğe hayır. Şimdi kendiniz de geldiniz. Yağmur yağdığı halde yer yer. İşte bu güzelliği, bu temiz havayı, Gördükten sonra insanlar gerçekten de obez ve ruh hastası olmuş. Neden biliyor musun? Hep saatlerini, boş zamanlarını kahvelerde oturarak geçirdikleri için ruh hastası olmuşlar. Ama böyle haftada bir aynı bizim gibi, sizin gibi doğaya gelip de şu güzellikleri görseler, şu güzel havayı teneffüs etseler emin ol ki doktorlar da rahat edecek, biz de.
<laughs> Var olasın.
Çok teşekkür ediyorum, saygılar.
<laughs> Sağ ol, var ol.
Eyvallah. Manzaranın güzelliğine bak.
Bir de bulutlar çökseydi Karadeniz gibi.
Bak ana. Diyorum ki insanlar obez ve tembel. Şu güzelliğe ya emin ol ruhum neşesi benim ya.
Baksana şey Kers'in olduğu yer.
Ara bak.
Bulutlu.
Evet.
Sık çantanı alacaksın. Şimdi şöyle şurada moral verecek. Parmakını açacaksın. Oo. Ama yapmıyorlar. Ruh hastası gibi. E, sakar sakar. Bakın git bakın olmuş ruh hastası. Vallahi.
Yürüyüşünüz bol olsun.
Teşekkür ederim Sait Hocam.
Yorulmayasınız.
Amin. O manzara buradaydı çok harika.
<coughs>
Kayda basınca söyle abi. Aşağıda dere boyunca kayısı ağaçları görünüyor. Yaprakları yeni açmış. Çok harika, böyle anlatılmaz. Yaşanır derecede güzel bir yeşili var. Yağmurda vurunca, havada biraz da kapalı olunca bu yeşil tamamen ortaya çıktı. İşte Kağızman, Kağızman'ın güzellikleri diyorum. Ama bu tepeye çıkmamızdaki amaçlardan bir tanesi de bu suyun akışını görmek. Şimdi sağ tarafta Kağızman çayı akıyor. Geniş hacmiyle, yağmurların da beslediği geniş hacmiyle Kağızman çayı akıyor. Sol tarafta da yamacın üzerinde e, eğimi hesaplanarak yapılmış Kağızman'a doğru giden bağ bahçeleri e, ve şehir merkezindeki küçük su ihtiyaçlarını karşılayan e, kanal, kanalet görünüyor. Gerçekten de oldukça güzel bir manzara. Umarım videoda size biraz olsun yansıtabiliyoruzdur.